Herkese merhaba.
Hadi.
Hadi sen de merhaba de. Hello. Hello. <laughs> Arin şimdi BANABİ'den alışveriş yaptı. Abur cubur alışverişi yaptı. Tabii ki hepsini tek başına yemeyecek. Onları göstermek istiyoruz değil mi Arin? Hadi göster bakalım neler almış Arin. Uf, bir sürü abur cubur almış ya. O ne? Jelibon. Gösterdiklerini yan tarafa koy. O ne? Kinder'in çikolatası. Tamam, ilk önce gösterelim, ondan sonra açalım, tamam mı? Bir tane çikolatayı hak ettin zaten. Bugün anneyi hiç üzmedin. Başka o ne? Cips. Ham ham, evet. Ver onu da bu tarafa ver. Başka göster bakalım ne aldın. O Halley, çilekli Halley. Evet. Göster bakalım. Onun adı ne? Cips. Evet. Hadi ver bakalım. Başka ne aldın Arin? Gofret aldın. Ah, sağ ol anneciğim. Çok güzel attın. O ne? O da gofret sayılır. Evet. Aferin kızıma. Çok güzel atıyorsun.
Ada.
O da gofret. Evet. Ver bakalım. Bunu tatlı yapacağım, o yüzden aldım. Bu ne?
This.
Cips. Tamam. Şimdi sen bir tane bir şey yemeyi hak ettin. Hangisini yemek istiyorsun? Göster bakalım.
Ada.
Ah, jelibonu mu seçtin? Tamam. Jelibon yiyebilirsin o zaman. Ama hepsini değil, değil mi?
Ada.
Çikolata mı istiyorsun, jelibon mu? Çikolata.
Al.
Bunun adı ne?
Çocuklara.
Çikolata. <laughs> Evet anneciğim. Tamam, bir tane yiyebilirsin. Aç bakalım. Ah, çok güzel açtın.
Aç.
Evet. <laughs> Ha gayret. Aç, çıkarttın. Bir tane yiyebilirsin, tamam mı?
Ada.
Tamam anneciğim.
Hadi o zaman el salla videoya.
Ay.
Bay bay diyelim.
Ay.
Evet tamam, ben yemeyeceğim. Bunları buzdolabına kaldıralım. Sen sonra yersin. Arin hadi el salla. Arin. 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 Hadi bay bay de. Demeyecek misin? Videoyu kapatmayalım mı? Kapatalım bence. Kapatmayalım mı? Sen bu video çekme işini sevdin değil mi? Yavaş ye, yavaş ye. Of. Anneciğim hepsini ağzının içine mi tıktın? <laughs> Tamam. Hadi el salla, kapatalım videoyu. Bay bay. Öpücük de yolla. Oh çok tatlısın.